Hanımlar, muhteşem bir elbiseyle karşınızdayım. Şıklığına bayıldım gerçekten. Harika detayları mevcut. Elbisem tam çevre şifon kaplıdır hanımlar. Ön tarafında bu şekilde taş detayıyla detaylandırılmış. Kapak gibi açılıyor. Hem de içinde de bu şekilde verev bir şifon gelmiş. Çok şık duruyor. Ön taraf bu şekilde döküm döküm. 137 santim uzunluğunda. İç elbisesi tamamen sandy kumaş kaplıdır. Şifonu yakasından itibaren dikili hanımlar, tek parçadır. Kollar da sandy kumaş. Dış tarafı bu şekilde şifon kaplı. Muhteşem bir ürün, muhteşem bir şıklık. Eminim sizleri zirveye taşıyacak bir şıklık abidesi bir ürün. En güzeli de 56 bedene kadar tercih edebilirsiniz.